Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şekli de lezzeti de şahane, nefis bir kurabiye tarifiyle geldim. Kullandığım malzemeler açıklama kısmında mevcut. Hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. iki yüz elli gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağının üzerine yumurtayı alalım. Üzerine bir su bardağından bir parmak kadar eksik pudra şekerini, aynı şekilde bir su bardağından bir parmak kadar eksik nişastayı, iki dolu yemek kaşığı kadar kakaoyu alarak malzemeleri güzelce karıştıralım. Karışım bu hale geldikten sonra unu ilave edelim. Unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben toplamda üç su bardağından biraz fazla un kullanarak hamurumu istediğim kıvama getirdim. bir çay kaşığı kadar kabartma tozu, bir paket de vanilya ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. Kıvamına bakarak un takviyesinde bulunabilirsiniz bu aşamadan sonra. Şekil almaya müsait oldukça güzel bir dokuda hamurum. İstediğim kıvama geldi. Bu haliyle istediğim şekli verebilirim hamuruma. Farklı şekillerde tabii ki hazırlayabilirsiniz. Ben şöyle yağlı kağıdın içerisine aldım ve yağlı kağıdı ikiye katladım. Sonra merdane ile hamurumu incelteceğim. İki yağlı kağıt arasında da yapabilirsiniz bu işlemi. Ben bu şekilde azar azar hamurdan alarak yapmak istedim. Çevirerek her yere eşit miktarda incelecek şekilde merdane ile inceltiyorum. Sonrasında bunu bıçakla da yapabilirsiniz. Ben, e, kesme aparatı yardımıyla yaptım. Bıçakla da gayet rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Üzerine çizikler atıyorum. Daha dekoratif bir görüntüsü olacak üzerine attığım çiziklerle hazır kurabiyeler gibi olacak. Üzerine attığım çiziklerden sonra da herhangi bir kurabiye aparatıyla, kurabiye kalıbıyla şekil vereceğim. Hamuru açarak yapmak yerine elinizde yuvarlayarak da şekil verebilirsiniz. Daha kolayınıza gelirse eğer. Şöyle bir, e, bisküvi formundaki bir kurabiye kalıbım vardı. Onunla şekil vermek istedim. Bu hale hoşuma gitti. Onunla şekil verdim. Bu şekliyle iki tepsi çıktı. Önceden fırınımı yüz yetmiş derecede ısıttım. on beş dakikada istediğim şekilde pişti. Çok fazla pişirerek kurutmayın. on beş dakika, ortalama on beş dakika ideal oluyor. Sıcağı çıktıktan sonra şöyle sizlere göstermek istiyorum iç kısmını da. Hazır bisküviler gibi oluyor. Görüntüsü gibi, lezzeti de kıyır kıyır ağızda dağılan bir formda. Ve bu haliyle buzlukta da saklayabilirsiniz uzunca bir süre. Ya da arasına çikolata sürerek iki tane bisküviyi de birleştirebilirsiniz. Denediğiniz takdirde ben çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.